Bundan yıllar öncesinde daha yeni psikolog olmuşken benim için çok değerli, çok sevdiğim, benim için derin anlamlar taşıyan değerli bir arkadaşıma bana bir kitap önerir misin ve bu önerdiğin kitap bana değerli bilgiler versin gibisinden bir ricada bulunmuştum. O da bana Martı'yı oku dedi. Richard Bach'ın Martı Jonathan Livingston'ın kitabını. Dedim ya bu kitapta hani ne anlatıyor, bu kitap nasıl bilgiler barındırıyor falan. Hayatı daha soft görmene, hayatı daha tatlı görmene sebep olur demişti. Ben de tabii ki yani okuyayım falan ve yıllar öncesinde Martı'yı okumuştum. Martı çok güzel bir kitaptı. Bir genç Martı'nın diğer martılar gibi olmamak için, kendi hayalleri doğrultusunda bir hayat kurmak için aslında hayatla mücadelesini anlatıyordu. Sürüsüyle mücadelesini anlatıyordu. Ve çok hoşuma gitmişti. Hani bilinçaltımda, zihnimde bir yer edinmişti. Martı Jonathan Livingston. Aradan zaman geçti, yıllar geçti falan derken sevdiğim arkadaşımın hatırası aklıma geldi. Çok geçmedi, birkaç zaman sonra da önüme Martı kitabı tekrar geldi. Aa dedim ne güzel. Kitabı tekrar açtım, okudum ve kitapta çok değerli bilgiler yine böyle hafızamda canlandı. Tiyatral bir görsel şölen halinde. Kitap ilginç bir kitap. Yani çok böyle kalın kitapların veremediği, çok böyle ağır kitapların çözümleyemediği bazı bilgileri çok konsantre halde böyle cümle cümle basmış ve insanın gözünde canlandıran bir hikaye şeklinde anlatmış. Kitapta Martı Jonathan Livingston uçmak ister ve sürünün diğer martıları gibi olmadığını fark eder. Çünkü sürünün diğer martıları sadece işte yemek bulacak kadar, balıkları avlayacak kadar uçmanın yeterli olduğunu düşünüp bu şekilde yaşıyorlar ama Martı Jonathan'a bu hiçbir zaman yeterli gelmiyor ve sürekli daha yükseklere uçmak istiyor. Uçtukça yeteneklerini geliştirmek istiyor. Uçmak istiyor ama kanatları ve gövdesi buna izin vermiyor. Ama nasıl olmuşsa hani bunu yapabileceğine inanıyor. İçinde bir ses bunu yapabilirsin diye sürekli Martı Jonathan'ı kışkırtıyor. Ve her yeni denemesinde kaza yapıyor, denize çakılıyor, kıyıya vuruyor, komik duruma düşüyor. Diğer martılar tarafından hani delilikle veya işte problemli olmakla, anormal olmakla suçlanıyor falan. Buna rağmen Martı Jonathan hiçbir zaman vazgeçmiyor. Uçuş denemelerini tekrarlıyor. Daha yükseklere uçmaya çalışıyor. Fit fit yükseliyor. Bazen çok yükseklerden kendini tehlikeli şekilde suya bırakıyor. Haliyle çakılma etkisiyle karşılaşıyor falan. Ama her gün uçmanın bir gizemini keşfediyor.
Ve bir gün tıpkı bizde olduğu gibi annesi babası karşısına alıyor. Diyor ki yavrum yani sen böyle uçmayı çok seviyorsun. Tamam, çok güzel bir şey bu. Bunu yap yine. Ama hiç yemek yemiyorsun. Bir deri kemik kaldın. Hiç balıkçı gemilerinin etrafında uçmuyorsun. Hiç sahilde denizin üstünde yüzen balıkları avlamaya çalışmıyorsun. Ama yani sen de bir yaşa geliyorsun artık, kendine çeki düzen ver. Hayal tamam, uçmak tamam güzel ama hani hayatta kalmak ve uzun yaşamak için kendini beslemen gerekiyor. E, bunlara dikkat etmelisin, sağlığına dikkat etmen gerekiyor ama sen sağlığına dikkat etmiyorsun. Sadece uçacağım uçacağım diye bir hayalin peşinde. Martı Jonathan çok üzülüyor. Yani annesinin ve babasının onu anlamaması aslında hayatta yediği ilk darbe. Annesinin babasının dediklerini yapmaya çalışıyor bir süre. Balıkçı gemilerinin etrafında bir lokma ekmek için uçuşuyor. Veya işte sahilde yüzeyde yüzen balıklar için, bir hamsi için böyle saatlerce dönüyor falan. Ve bir an kendisine bakıyor dışarıdan. Diyor ki benim istediğim hayat bu değil ki. Neden istediğim hayatı kurmak için, hayallerimin peşine düşmek için mücadele etmeyeyim, çalışmayayım falan ve tekrar sarp kayalıklara gider ve uçuş denemeleri yapar. Tehlikeli uçuş denemeleri yapar, yükseklere uçar, yükseklerden kendisini bırakır, kanatlarının halleri ve içinden de geçirir. Keşke Şahin gibi kısa kanatlarım olsaydı. Hiç olmazsa uçuşuma ivme kazandırabilirdim, manevra yapabilirdim. Keşke baykuşlar gibi gözlerim olsaydı ve gece görebilseydim falan derken çok geçmez. Mücadele, çalışma, harekete geçme sürekli kendisini gösterir. Ve bir gün sürünün dikkatini çeker bu Martı Jonathan'ın uçuş denemeleri, tehlikeli denemeleri, kıyıya vurmaları, suya çakılmaları. Ve hemen Martılar Konseyi toplanır ve Jonathan'ı onursuzlukla, anormallikle, kötülükle suçlarlar. Ve Jonathan sürgün edilir ve bir sarp kayalığına gider, tek başına yaşamaya başlar. Ama hiçbir zaman kendisini yalnız hissetmez çünkü hayallerinin peşindedir. Hiçbir zaman kendisini eksilmiş hissetmez. Evet, sürüden ayrılmıştır, arkadaşlarından ayrılmıştır, diğerlerinden ayrılmıştır ve rencide edilerek, aşağılanılarak ayrılmıştır. Ama uçma hayali onu her zaman ısıtır, içini ısıtır, yüreğini ısıtır. Hep hayalini kurduğu gece uçuşlarını yapmaya başlar. Kanatlarını bir şahin kanadı gibi yönlendirebilirse, kısaltabilirse, yani kanatlarını içine çekerse ya da karanlıkta rüzgarı ölçebilirse, denizin dalgasını görebilirse, hissedebilirse, karanlıkta yüzebileceğini keşfeder. Aslında içi huzur doludur, güven duygusuyla doludur.
Hayallerindeki hayatı yaşıyordur. Belki sınırların ötesine yavaş yavaş ilerliyordur. İstediği hızla ilerlemiyordur işler. Çok yoruluyordur. Ara ara acaba yapamayacak mıyım, acaba istediğim gibi uçamayacak mıyım diye korkulara kapılıyordur. Ama içinde salt bir huzur ve sükunet vardır. Martı Jonathan uçmaktan asla vazgeçmez. Yeni manevralar, yeni teknikler geliştirmekten, uçuş hakkında hayaller kurmaktan asla vazgeçmez. Yine bir gün sarp kayalıklarda tek başına gecenin ıssızında, karanlıkta uçarken yanına parlak kanatlı iki kuş gelir, iki martı gelir. Jonathan onları sınamak ister. Derin dalışlar yapar, yüksekten hızlı düşüşler yapar, taklalar atar. Diğer kuşlar da Jonathan'ın bu yaptıklarına gülümseyerek Jonathan'ın yaptıklarını tekrarlarlar. Ve Jonathan der ki, aa ne güzel uçuyorsunuz, ne güzel dalış yapıyorsunuz. Siz kimsiniz? Senin kardeşleriniz bizler. Seni kendi vatanına götürmeye geldik. Seni kendi topraklarına, sürüne götürmeye geldik falan. Jonathan huysuzlaşır, der ki ben sürüden atılmış bir kuşum ve benim uçma arzum, hayallerim sürüme hep ters geliyor. Sürüme hep yabancı geliyor, tehlikeli geliyor. Onları riske ettiğimi düşünüyorlar. Dışlanmış bir kuşum. Arkadaşları bu gelen parlak kanatlı iki kuş ona derler ki hayır, daha öğreneceğin ve yapacağın çok şey var. Seni götüreceğimiz yere bizimle beraber uç. Jonathan onlarla birlikte uçar ve bulutların üstüne çıkarlar ve gövdesinin değiştiğini fark eder Jonathan. Kanatlarının parlamaya başladığını, gövdesinin parlamaya başladığını, kanatlarının uzamaya başladığını görür. Ve çok mutlu olur. Cennete gittiğini zanneder. Aslında gittiği yerde altın kumsallar, masmavi deniz, özgürlük, hafif bir esinti rüzgar, tam uçmaya müsait bir alan ve cennete geldiğini zanneder. Ve orada diğer martılarla tanışır. Eski sürüsü kadar kalabalık bir yer değildir. Biraz daha tenhadır ama bütün martılar bu sefer uçmanın hayaliyle sürekli çalıştıklarını, sürekli mücadele ettiklerini fark eder ve çok mutlu olur. Sadece ben değilmişim, yani ben anormal değilmişim. Herkes de uçma tutkusu yaşayabilir ve uçmanın tutkusu, özgürlüğün tutkusu harika. Orada yaşlı bir martıyla tanışır ve ona der ki burası cennet değil, değil mi der. Hayır, burası cennet değil. Asıl cennet aslında tam olarak uçmak. Asıl cennet aslında hayalini kurduğun uçuşu gerçekleştirmek. Asıl cennet aslında özgürce uçabilmek, hayallerini kurduğun hayatı yaşayabilmek, hayallerinin peşinde yaşayabilmek. Martı Jonathan için cennet havada taklalar atabilmekti, özgürlüğü tadabilmek, yüksekten denize dalabilmekti. Kitabın sonuna doğru Martı Jonathan'ın arkadaşı Fletch'e çok güzel bir tavsiyesi var. Kanatların gövden senin hayal ettiğin kadar. Aslında kanatların ve gövden senin hayallerinin çok ötesinde.
Sen sadece kendini böyle sınırlı gördüğün için başaramayacağını düşünüyorsun. Aslında bizim hayatımız bizim hayallerimiz kadar sınırlı. Ve bizler hayal kurabildiğimiz zaman, bizler hayalini kurduğumuz hayat için kendimizi yeterli gördüğümüz zaman, uçabileceğimize kesin bir inançla inandığımız zaman hayalini kurduğumuz hayatı yaşıyoruz. Düşünmeyi boş ver diyor. Sadece harekete geç diyor. Yani bir şeylerin umudu, hayali, bunlar önemli değil diyor. Hayalini kurduğun şeyin gerçek olduğunu kabul et diyor. Bunu başarabileceğine kesin bir karar ver ve o hayale doğru, o hayata doğru ilerle diyor. Hayal kurduğun müddetçe zaman kaybedersin ama harekete geçtiğin zaman olacak olan şeyler sana açılan kanalları, sana açılan kapıları gösterecek. Martı Jonathan kusursuz uçmayı öğrendiğinde ve sürüsüne tekrar döndüğünde sürüsü yine onunla dalga geçti. Martı Jonathan hayatta öğreneceğin, gökyüzünde öğreneceği bir sürü şey olduğunu düşünüyordu. Kanatlarının kabiliyeti olmamasına rağmen, gövdesinin ağır olmasına rağmen, şahin kadar kısa kanatları olmamasına ve bir baykuş kadar keskin gözlerinin olmamasına rağmen birçok şey yapabileceğine, karanlıkta uçabileceğine, gökyüzüne yükselebileceğine ve havada gösterişli, görkemli, güzel manevralar alabileceğine inanıyordu. Çünkü Martı Jonathan uçmayı tutkuyla seviyordu. Bizler hayatı tutkuyla seversek belki hayallerimizdeki hayatın gerçekleşmesi mümkün olacak. Bizler hayallerimizdeki hayata kesin bir inançla inanırsak, başaracağımıza kesin bir inançla inanırsak, hedeflerini koyduğumuz şeylere ulaşabileceğimize kendimizi yetkin görürsek aslında hayalini kurduğumuz hayatı yaşayabiliyoruz. Yaşlı Martı Çenk'le konuşurken cennet diye bir yer yok mu diye sordu Martı. Cennet diye bir yer zaman, mekanın ötesinde, içinde bulunduğun an çalışmak, mücadele etmek ve direnmektir dedi. Devam etmektir dedi. Aslında olayı anlamıştı ve aslında Martı Jonathan ölmediğini anlamıştı. Birçok hayatın içerisinden geçeceğiz ve öğrendiğimiz şeyler bir sonraki hayatımızda bize yardım edecek. Birçok öykünün, birçok destanın, bir sürü hikayenin, bir sürü efsanenin, bir sürü fırtınanın, bir sürü karmaşanın, bir sürü umudun içinden geçeceğiz. Ve aslında daha önceki öğrendiğimiz şeyler bir sonraki hayatımızda bize yardımcı olacak, bize bilgi verecek. Martı Jonathan'ın anlattığı öyküde, Martı Jonathan'ın yazdığı hikayede, Richard Bach'ın yazdığı hikayede aslında kusursuz olan şeyin hayat olduğunu, hayatın içerisinde orada olduğumuz zaman hayatın kusursuzlaşacağı, mükemmelleşeceği ile ilgili çok güzel böyle doneler var. Mutlaka okuyun o kitabı.
Bizler hayallerini kurduğumuz hayatın peşine düşersek, bizler başarabileceğimize inanırsak, Okçunun yolunda anlatılan hedefi zihnimize yaklaştırabilirsek, yani inanabilirsek başarabileceğimize, güzel bir hayat yaşayabileceğimize, onurlu bir hayat yaşayabileceğimize inanırsak, aslında hayat bize yardım edecek ve hayat o hayalini kurduğumuz hayata ulaşabilmemiz için bize yardımcı olacak. Hayatın içerisinde mutlu bir şekilde yaşamanın, huzurlu bir şekilde yaşamanın ana kaynağı mücadele etmek, çalışmak, vazgeçmemek ve eylemlerimizi rutine dönüştürmeden heyecanla ruhumuzu katarak, kendimizin farkına vararak bir tutku, bir uyanış, bir hareket halinde gerçekleştirebilmekle mümkün oluyor. Hayatı sevmek zorundayız, geleceğimizi sevmek zorundayız. Geçmişimiz ve geleceğimiz için kaygılanırsak bu anın güzelliğini kaybederiz. O yüzden kendimize inanmak zorundayız, hayata inanmak zorundayız, gökyüzüne inanmak zorundayız ve harekete geçmek zorundayız. Salt bir inancın ötesinde aslında inanmak demek, hareket etmek için içinde enerji bulmak demek. Ne diyelim, şimdilik durumlar böyle.